Nasıl elde edilir bu özgüven? Yani herkes de aynı seviyede, aynı derecede özgüven olmayabilir. Ama bazı temel teknikleri, unsurları var. En başta kendimizi tanımamız gerekiyor. Kendini tanı. Ee, eskiler şöyle der, ilim ilim bilmektir, ilim kendin bilmektir. Sen kendini bilmez isen bu nice okumaktır. Yunus Emre'nin çok güzel e, bir beytidir bu. E, kendini bilmen lazım. Özelliklerini, güçlü yanlarını, e, gelişmesi gereken özelliklerini, e, nereye odaklanman gerektiğini, neyden keyif aldığını, neyden zevk aldığını, e, bunları iyi bilmen gerekiyor. Neyi en iyi yapabilirsin, neyde sıkıntı ya da zorluk çekebilirsin. Bu çünkü insanların mizaçlarıyla da ilgili bir konu. O yüzden kendimizi çok